Merhaba, Şef Ahmet Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şambali tatlısı yapıyoruz. Ve de bir saatte hazır olan bir tatlımız arkadaşlar. Hemen tarifimize geçelim ve mükemmel bir tatlı bu. Bilginiz olsun. Dinlendirme yok. Bekleme yok. Direkt fırın atıyoruz. Arkadaşlar bir su bardağı unumuz var. Bir tane kabartma ve bir tane vanilyayı ilk başta döktüm. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı karbonat ve de iki buçuk su bardağı irmik. Siz üç bardağı dökün ve az olmasın diye arkadaşlar. Yoğurtta iki su bardağı döktük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Malzemeler hem görüldüğü gibi hem anlatıldığı gibi eksiksiz inşallah sizlerle paylaşacağız. Bir yemek kaşığı kadar da limon kabuğu rendeledim tat versin diye. Ve de bunu yoğuruyoruz. Normalde şambaliye şeker de ekleniyor arkadaşlar. Bir su bardağı şeker de eklemek isteyenler ekleyebilir. Ben eklemedim. Bu şekilde mükemmel oldu. İlk defa şekersiz yapıyorum. İyice harmanlayın ve iyice karıştırın. Ve de direkt fırına atıyoruz arkadaşlar. Tepsimizi alıp altını hafif çok az yağlayacağız. Her ne olursa olsun, ne olur ne olmaz yine de yağlayalım dedik. Yağladıktan sonra hemen şambaliyi dökelim. İrmik tatlısını ve de tepsinin içinde iyice her yere gelecek şekilde ve de eşit bir şekilde düzenleyeceğiz. Bu şekilde düzenlerken arkadaşlar hafif düzeldikten sonra elinizi yan tarafta bir tane su kasesi bulundurun. Elinizi suya batırarak üstünü düzeltebilirsiniz. Ama herkesin düzenleme şekli farklıdır. Siz nasıl düzeltiyorsanız o şekilde hangisi daha kolaysa onu yapabilirsiniz. Şambalinin üstüne en üst tarafında arkadaşlar fırına atmadan işaretleri attıktan sonra şayet üstüne isterseniz badem, fıstık ve ne istiyorsanız onu atabilirsiniz. Ben hiçbirini kullanmadım. Ve de bu şekilde sizlerle yeni tarifle gelmek istedim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu şekilde ilk başta işaretliyoruz ve bunları çok derin değil hafif işaretliyoruz arkadaşlar. Sadece piştikten sonra maksat dilimleri yerini işaretleyebilmek ve de kesebilmek için azar azar sadece bir görüntü amaçla bu şekilde Onu direkt fırına attım arkadaşlar. yüz elli dereceye yakın sıcaklık bir fırında attım ve de pişiyor. üç su bardağı su koyduk tencereye arkadaşlar ve de üstüne de beş tane su şeker attık. Bilginiz olsun. Sonradan çünkü ben bir tane ilave ettim. Bu üçüncü bardak. Çok tatlı yemiyorsanız şayet dört bardak yeterli ama bizi kesmeyeceği için beş bardak, beş daha, beş bardağı ilave ettim ben. Yani toplamda beş, beş su bardağı oldu. Ve de gördüğünüz gibi on dakika sonra arkadaşlar çıkartıp dilimleyin. Ve sonra tekrar fırına verebilirsiniz. Dilimledikten sonra arkadaşlar bunu şayet hemen de üstünü bir pekmezle yağlayın. Suyla pekmezi karıştırıp yağlayın ve kesin. Kestikten sonra da yağlayabilirsiniz, fark etmiyor. Gördüğünüz gibi mükemmel görüntüsü var. Şerbetimizi hemen döküyoruz. Tüm şerbetini döküyorsunuz arkadaşlar, eksiksiz bir şekilde. Gördüğünüz gibi hepsi tamamdır. Döktükten sonra hemen üstünü kapatalım, şerbetini emsin diye. Diğer ikinci tepsimizi gördüğünüz gibi kapattık ve bu şekilde on dakika beklettik ve görüntü mükemmel. Şambali tatlısı bir saat içinde hazır. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ve inşallah siz de bunu yaptığınızda memnun kalırsınız. İlk başta her yerini kestikten sonra, şerbetini çektikten sonra, ondan sonra dilimleri kaldırıyoruz ki dağılmasın. Pek de dağılmıyor, dikkat ederseniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tatlımız bu şekilde hazır. Afiyetle yiyebiliriz. İzleyenler için teşekkür ederim arkadaşlar. Aklınızda herhangi bir soru işareti varsa yorum kısmında yazar.